Ben onu sevmeseydim eğer, ne gözlerimde yaş, ne yüreğimde taş, ne de saçlarımda ak olurdu onu sevmeseydim.
Şiir yazarı Can Bestekar. Bu muhteşem şiir eserini seslendirip yorumlamaktan onur ve kıvanç duyarım ben Ali Tayfur. Kimse görmesin diye içime akıttım gözyaşlarımı. Ama yaraya tuz basar gibi yaktı gönül yaramı. Kimsenin olmadığı yerlerde bastım, çığlıklarımı herkesten gizledim ben. Hasretinle nasıl yandığımı kendime bile söylemedim, seni unutamadığımı. Aşkını inkar ederek sarmaya çalıştım yaralarımı. Çünkü hayalini yanıma çağıran kalbimdeki aşkındı sevgilim. Sanmıştım ki hayalin yanıma gelmezse unuturum. Artık daha fazla içimde tutamayıp buraya yazıyorum sevgilim. Yıllar geçmesine rağmen unutamadım, unutamadım hala. Seni çok seviyorum sevgilim. Kimseye söyleyemediklerimi kalemimle paylaşıyorum. İçimdeki harabeye ait kelimeleri yazarken ağlıyorum. Gözyaşlarıma karışarak dökülüyor ruhumdaki dizeler. O güzel gözlerine bakarak söylemek isterdim ama neyse, boş ver. Bıçakla kesilmiş gibi ayrıldılar yan yana. Gelemezler. Seni seviyorum cümlesini oluşturmaya çalışan harfler, karşına çıkıp seni seviyorum diyememek, ölümden beter sevdiğim, ölümden beter. Dayanılmaz bir işkenceye maruz kaldı bedenim. Gözlerimin vanası bozuldu. Yaş akıtıyor gözlerim sudan çıkmış balık gibi. Hasretinle çırpınıyor yüreğim. Hayatımdan çıkmayacaktın, gel gör beni de. Ne haldeyim? Bak şu işe tekrar görüşmek varmış seninle kaderde sevgilim. Hiçbir şey eskisi gibi durmaz. Rüzgarın geçtiği yerde anılarımızı, hayallerimizi savurdu uzak yerlere. Yıllar geçti aramızdan ama sevgimiz hala dilimizde sevgilim, dilimizde. Rüzgarın götüremedikleri kalmış kalbimizde. İçimdeki buzulları eritiyor. Bakışlarındaki sıcaklık eriyen gizli nehirlerim sana doğru akıyor artık. Yıllardır hiç görmeden birbirimize hasret kaldık sevgilim, hasret kaldık. Gir benim sularıma, bitsin artık ruhumdaki açlık, bitsin sevgilim. Yılların hasreti sarmış benliğimizi. Dokunsalar ağlayacağız çocuklar gibi. Yıllar alıp götürmüş aşk dolu kelimelerimizi. Utanıyoruz ama gözlerimiz ele veriyor bizi sevgilim. İkimiz de iyi saklamışız kalbimizdeki hazineyi.
Yıllar götürememiş gözlerimizdeki aşk dolu ifade. Aşk dolu ifade. Unutamadım hala seviyorum seni. Çok seviyorum seni sevgilim. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Şiir yazarı CanBesteKaR Aziz Candost. Şiirler mavili gökyüzünde. Oradan dinleyebilirsiniz değerli şiirseverler, değerli dost ve arkadaşlar. Muhteşem bir CanBesteKaR Aziz Candost şiiri eseri dinlediniz.